Parmakta beş gözlemeli sihirli halka yaptım. Bu şekilde hazır. Yapımı birçok videomda mevcut. Bu videoda uğraşmak istemedim <laughs> açıkçası. Ee, doğrudan motife geçeceğim. Şöyle gözlemenin içine giriyoruz. İpim bayağı uzun bıraktım. Sayısı çok bir motif olacak. Şöyle minik zürafalar yaptık. İki tane zürafamızı yaptık. iki ile başlıyoruz. Arttırma tekniğiyle yedi olana kadar arttıracağız. Yani birçok motifin başlangıcı genelde bu şekilde sihirli halkayla başlıyor. Her seferinde baştan anlatmak istemedim. Bu işi yapmayı bilenler zaten anlar. üç. Dolama teknikleri de artık istediğiniz alışkanlığınıza göre değişiyor. Yapabilirsiniz. Sağa giden var, sola giden var. İpi alttan dolayan var, üstten dolayan var. Sonuçlar her halükarda güzel oluyor. Böyle video çekerken işlemek de bayağı zahmetli. Normalde tak tak düğümü sabitlersin ama videoda elin ayağına dolaşır. Hepsi sizler için. Umarım siz de faydasını görürsünüz. Bana da yorumlarda dönüş yaparsınız. Beğeniyorsanız beğeni, abone değilseniz abone olun mutlaka. Arttırma tekniğiyle devam ediyoruz. Sağdan soldan arttırılıyor. Yani battığımız son gözlemenin içine bir tane daha batıyoruz ve arttırmış oluyoruz. Bu şekilde.
Ve sağdan da yine aynı şekilde aynı gözlemenin içine batıp arttırıyoruz. Ben yedi tane gözleme olana kadar arttırdım. Şimdi eksiltme işlemiyle devam edeceğiz. Arttırma işlemi bitti. Aynı göze batmadan soldaki gözlemeye batıyoruz. Ve eksiltmeye başladık. Ben işlerken ipler birbirine dolaşık gelebilir size. İpimi bayağı uzun bırakmıştım çünkü. Kafanız karışmasın. Siz kendi bildiğiniz yöntemle ilerleyin. Önemli olan sayıları doğru yapmanız. Ve iki sayısı kalana kadar eksilteceğiz. iki ile başladık. yedi gözleme olana kadar arttırdık. Yine iki sayısı iki gözleme kalana kadar eksilteceğiz. Ve iki sayımız kaldı. Tekrar ip atıp kesiyoruz. İlk yaprağımız hazır. Bu şekilde tüm gözlemelerin içine aynı yaprak sayısını yapacağız. Ben de yapılmış hali var. Bitmiş hali. Video için önceden çektim. Bu şekilde beş, beş yapraklı motifimiz hazır. Şimdi hemen kontür işlemini göstereceğim. Onun da videosu kanalımda var aslında birçok motifte ama bunun da pek bir farkı yok ama yine de gösterelim kısaca yapımını. Ben bir tık koyu iple etrafını kontür geçeceğim. Havlusuyla uyumlu çünkü. Hemen koyu renk ipimizi kesiyoruz. Motifin hemen kökünden batıyoruz. Bunlar da sosyete iğnesi insan parmağına batmasın diye biraz hassas davranıyor ister istemez. Kapılarımız da bir güzel çarpılıyor. Bir saniye, kapım çaldı. Evet, devam edebiliriz.
Ya şu flu olmasa var ya, ne kadar güzel ilerleyeceğiz hızlı hızlı. Yanlardaki gözlere batarak kontür işlemi yapıyoruz. İp yürütmeden yapıyorum ben. Şu motif yapraklarını rahat hareket etmek için altına saklayacağım elimin. Bu şekilde yapıyoruz. beş yaprağın tamamını da yapacağız. Böyle. Bu üst noktada şöyle düğümümüzü atarken şu en üstteki düğümü gizlemeye çalışıyorum ben şöyle yaparak. Dikkatli çekerek bu şekilde. Kusura bakmayın, sürekli videoyu dondurdum. Habire kapım çaldı bugün. Herkesin kapıyı çalası tuttu. Motifin tepesini şöyle sivri olması için dediğim tekniği uygularsınız. Siz de bakın buradaki düğüm arkada kaldı, kayboldu. Devam ediyoruz kontür işlemine. Ben bazı noktalarda videoyu durdurup arka planda devam ediyorum. Her saniyesini çekmeye gerek yok. Arka planda da işleyebilirsiniz yani <laughs> benim gibi. Video çekenler bu şekilde ilerlemek zorundayız. Bütün yapraklar kontür çekme işlemini çeksek videoya burada yarım saatimiz gider. Şöyle en son gözemeye, en alttaki en son gözemeden dibe batmadan kesinlikle direkt karşıdaki yine ilk başladığımız gözemeye batıyoruz. Diğer yaprağın kontürünü geçebilmek için. Şöyle arkadan da düğme iyice ayarlayın. Birbirine çok uzak olmaması için iki yaprağın bakın mesafesi sabitleyip devam edebiliriz kontür işlemine. Bu şekilde yapıyoruz. Yine benim elimde kontür geçilmiş motifim var. Sizin için bakın şu aşamaları beklettim.
Şimdiye bitmişlerdi ama videoda görebilmeniz adına detaylarını beklettim. Bu şekilde tamamını kontur geçtik. Hemen ortadan damarlarının, yaprak damarlarımızı yapacağız. Sıradaki ipimiz petrol yeşili. Tabi videoda petrol mavisi görünüyor ama alakası yok maalesef. Bazı renkler video kurbanı. Hemen damar işlemine geçiyoruz. Motifimizin arkasından en alttan bir düğüm atıp ipimizi sabitledik. Motifimizin düzü böyle. Düğüm attığımız yerden şu geniş deliğimizden iğnemizi geçirdik. Sihirli halkanın temeli olan. Şu en üstteki gözlemeye batacağız. Ortadan doğrudan bir batacağız. Gördüğünüz. Şöyle de göstereyim. Kaçıncı sıradaymış? bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci eksiltmede ortadaki gözemeye battık. Arkadan ben şöyle bildiğim için batacağım yerlere direkt battım. Arkadan ipimi batıp geriden önden çıktım. Kaçıncı gözlemeden? Son arttırma işlemini yaptığımız noktada sondan çıktım. Şuraya iyi dikkat edin. İpin üstünden şöyle tutuyorum ki görün diye. En alttan bakın. Şuradan üçüncü üç tane gözlemenin olduğu noktada ortadaki gözlemeye battım. Bakın ipin üstünden. Bu ip üstte. Ortadaki çizginin üstünden batmış olduk. Şöyle çaprazladık. Yine arkadan karşı gelecek şekilde, ay göresiniz diye bu şekilde. Yine şunun, şu damarın eşit seviyesindeki çizgide batıyorum ve şöyle damarınızı ortadaki damarın yine üstünden şu noktaya batıyoruz. Bu sefer beş gözleme olan kısımda sıradayız. Şöyle çaprazlama yaptık. Güzel bir damar oldu bence. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle alttan girdim.
Yanlardan bir sonra bir sonraki yaprağa geçmek için yapıyorum bunu. Yine ortadan çıktım. İnşallah anlaşılır oluyordur. Şu sayıda üstten beşinci sayıda ortaya battık. Arkadan şuradan çıkıyorum. Benim elim alıştığı için artık bana kolay geliyor. Belki sizin için zordur. Motifin şey damarın üstünden, ortadaki damarın şöyle çekin, sabitleyin. Arkadan da tutun. Şöyle potluk olmaması için. Yine arkadan batıp çıkıyoruz. Ben batacağım yerleri bildiğim için sıkıntı olmuyor dediğim gibi. Yani şu görüntünün oluşabilmesi için üstünden batmak gerekiyor. Bakın. Bu şekilde devam ediyoruz. Tüm yapraklarımızı yapacağız aynı şekilde. Arkadan nasıl çıktığımı da göstereyim. Şöyle önden çıktım. Şuraya şuraya battım. İp kirliliği olmasın diye ben bunu yapıyorum arkalarda. Sürekli atmalı olmasın diye. Yani tercih meselesi. Ben bu şekilde düşündüm. Devam ediyoruz. Ben tamamını kontür işlemini yaptım. Ay pardon, damar işlemini yaptım. Çok da hoş oldu gördüğünüz gibi. Doğal bir işlem oldu. İpimizi arkadan böyle batıp çıkıyorum ben. Sağdan soldan bir noktadan sabitlensin diye. Sonra herhangi bir noktadan batarak sabitleyin. Çözülmemesi için. Polyester ip sökülme yapabilir ister istemez. İyi düğüm atmazsanız. Ve ucunu da yakarsınız. Bu şekilde hazır motiflerim. Sırada yaprak işlemlerimiz var. Arkası da bu şekilde.
Motifimizde son arttırmadan sonraki ilk eksiltme yaptığımız noktadaki kontur işlemi geçtiğimiz yere batıyoruz. Şöyle zaten belli oluyor yeri. Yapraklarını yapacağız motifimizin. Yine karşıdaki de aynı yere, karşı yapraktaki ilk eksiltme yaptığımız noktaya şöyle küçük bir boşluk bırakıyoruz. Köprü yapıyoruz yani. Yine karşıya geçiyorum, ipimi alıyorum. Şimdi işlemeye başlıyoruz. Şöyle üç tane zürafa yapacağız. Boyunu ayarlarsınız. Karşıya geçtik. Şöyle eksiltme işlemi yapacağız burada. Arttırma yok. Ortadaki gözlemeye battık. Sağdan arttırmıyoruz, ortadan arttırma yapıyoruz yine. Yine üç sayısına ulaşacağız. Bakın yine aynı battığım yere batıp bir tane daha gözleme yapıyoruz. Bu şekilde. Yine burada da eksiltmede bitiriyoruz. Yani ne yaptık? üç ile başladık. Yine üçte sabit kaldık, ortadan arttırarak. Şimdi eksiltme yapacağız. Doğrudan. Gördüğünüz gibi. iki, bir. Bir sayısı kaldı. İpimizi yukarıya alıyoruz, düğüm atıyoruz. Ve tekrar birin içine batıyoruz. Bu şekilde. Bir tane minik zürafa yapıyoruz. Ve ipimizi keseceğiz. Bu kadar yaprağımız. Bu şekilde iki tane yaprak yapacağız. Sadece iki yaprağımız var. O sizin tercihinize kalmış. Tamamını da yapraklayabilirsiniz. Şimdi orta tohumuna geçelim. Orta tohum için parmakta yine sihirli halka yapıyoruz. Bu şekilde.
Bunun da yapımı yine kanalımda birçok motif yapımında mevcut. Halkayı parmağımızdan çıkardık. İçine yedi tane minik gözlemeler yapacağız. Yakınlaştırayım biraz. dört, yedi gözlememiz hazır. İpimizi alttaki boşluktaki ipimizi biraz çekiyoruz. Birbirine yakın olsunlar diye. Sağdaki ilk, yani son yaptığımız gözlemenin içine batıp yukarı çıkıyoruz. Bu şekilde tüm gözlemelerin içine batacağız. Pardon. Şöyle biraz yavaş yapayım. Minik şöyle hafif ufak bir boşluk bırakarak, çok geniş değil, mesafe bırakıyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Şöyle minik minik dediğim gibi. Ben tamamını yaptım bu şekilde. Hazır. Boşlukta kalan ipimizi çekip büzüyoruz. Şöyle ipi alta alın. Sağdaki noktadan batarak birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde hazır. Artık iplerini kesin. Arkadan iyice büzerek, ipi çekerek büzün. Fazla ipinizi kesip yakın. Tamamdır. Şimdi motifi al şeye pardon tohumu motife dikiyoruz. Doğrudan. Şöyle herhangi bir noktadan batın, yaprağın içinde yakın. Elinizle şöyle orantılayın ortaya doğru.
Arkadan motifin arkasından batıp üstünden çıkın. Ortasından batın. Tüm yapraklara şöyle kökünden batacak şekilde devam edin. Ortadan girin. Arkadan yine yaprağın motifin arkasından girip ortasından yine batıyoruz. Sabitlemiş olacağız bu şekilde. Bakın hemen hemen hepsinden geçtik. Koyu bir renk olduğu için biraz görünmüyor net ama bu şekilde dikiyoruz. Arkada her, herhangi bir noktadan düğümü sabitleyeceğiz. Batacak yeri arıyorum şu. Neyse artık siz ayarlarsınız. Ben arka plandan dikeyim bunu. Ya da şöyle tamamdır. Bir de flu olmasa yine yakın mutlaka. Evet. Bu şekilde tamamı da hazır motiflerimizin. Çok güzel bir damar oldu bence bu. Bu motifi mutlaka denemenizi öneririm. Instagram hesabım Emilinin Oyalarında bitmiş hali mevcut. Ben bir de bunun şöyle iki kat çiçeklisini yaptım. Bir de yavru çiçeği var bu şekilde. Onu da yine yaprakları aynı. Sadece ortadaki motifin sayısını iki ile başlayıp beşe kadar arttırdım. Sonra ikiye kadar eksiltip bitirdim. Üstüne diktim bu şekilde. Havluya eklenmiş halini kanalımda görürsünüz. Pardon, Instagram hesabımda görürsünüz. Fotoğrafını mutlaka atmış olurum. Oradan takip edebilirsiniz. Orada da takip ve beğenilerinizi bekliyorum. Erişimi bayağı düşük çünkü bu ara. Yine kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler.